Merhaba. Özel eğitim öğrencilerimiz üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Yanımızda yine çok değerli bir özel öğretim öğretmenimiz var. Hoş geldiniz Sayın Seda Karakaşoğlu.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, bugünkü konumuz e, bu nitelikteki öğrencilerimizin görselleri tanımaları konusunda ailelerin üzerine düşenler, onlara mutlaka aktaracağınız çok önemli bilgiler vardır. Öncelikle görsellerin neler olduğu, neler olması gerektiğinden başlayarak girelim mi konuya?
Tabii ki Yaylin Hanım. Ee, şöyle, görsel kullanacağımız görseller genel olarak daha böyle basit anlatımlı, çok karmaşık olmayan, sade olan resimler olabilir. E, bunlar daha çok diyelim ki bir çocuk resmi olabilir. Bir çocuk resmi, e, çocuk belki bir parkta oynuyor olabilir. Bununla ilgili çocuğunuza görseller gösterebilirsiniz. E, bu tür etkinliklerle de e, bu şekilde çocuğunuza görsellerle ilgili sorular yöneltebilirsiniz.
E, görseller derken bunları sınıflandırırken beş N bir K diye bir kural var galiba. Açılımını yaparsak bunu biraz aktarır mısınız bize?
Tabii ki. Ee, şöyle, bunlar nedir? İşte kim, ne zaman, nerede, nasıl, ne yapıyor e, gibi sorular beş N bir K sorularımız olarak tanımlamaktayız. Bu şekilde çocuklarınıza görselleri göstererek ve belli aşamalardan da geçerek, yani belli aşamaları çocuğunuza aktararak e, bu şekilde görsellerle ilgili sorular ailelerimiz sorabilirler.
Yani diyelim ki çocuk resimde top oynayan bir çocuk görüyor. Bu beş N bir K'da ifade ettiğimiz beş tane soruyu sorarak çocuğun o görseli tanımasını mı sağlamaya çalışıyoruz?
Hem görseli tanımasını hem de görsellerle ilgili sorulara cevap vermesini aslında çocuğumuzdan beklemiş oluyoruz. Bu onun okuma yazma becerileri için e, önemli bir kazanım aslında. Bu şekilde e, evde destekleyebiliriz.
E, bu anlamda e, yararlanılabilecek olan resimler hakkında bize biraz bilgi verir misiniz? Daha doğrusu bunları biraz somut örnekleyebilir misiniz?
Tabii ki şöyle, e, şunu da ama söylemeden geçemeyeceğim öncelikle. E, şimdi özel gereksinimli çocuklarla ilgili dikkat, hafıza problemleri <clears throat> bazen olabilmekte. Bu yüzden öncelikle belki dikkat etkinlikleri yapabiliriz. İşte bu resim, görsel resim çalışmasından önce belki bir dikkat etkinliği veya şarkı etkinliği yapabiliriz. İşte bir şarkı söyleyebilir ailelerimiz. E, bu bir fasulye büyüdü olabilir. Yani ailelerimizin aslında çok kolay bilebileceği şarkılar veya kendileri de bir şarkı üretebilirler tabii ki. Ardından böyle e, kendileri de resim çizebilirler. Bu resim çok basit şekilde işte bir park çizebilir ailelerimiz. Parka çocuklar çizebilir. İşte bir de e, bir top oynayan çocuk çizebilir. Ve burada resmi göstererek, hatta resmi çocuğuyla birlikte boyayarak ardından işte e, burada görselle ilgili sorular sorabilir. Ali ne yapıyor? Hadi bana göster.
Kim top oynuyor? Hadi bana söyle gibi yönergeler verebilir.
Hı. Peki öncelikle ilk basamağa geri döneyim. Ben şarkı dediniz. Şimdi şarkı deyince herkesin kafasında çok geniş bir skala vardır. E, bunların olabildiğince basit mi olması gerekiyor?
Şöyle aslında burada şimdi özel eğitimde çok önem verdiğimiz bir nokta var ki çocuğun bireysel ihtiyaçları, özellikleri. Bu tamamen çocuğumuza göre değişmekte. Burada çok basit de olabilir. Belki çok karmaşık da olabilir ama daha çok böyle belki hareketli, hem de çocuğun annesini veya babasını takip edeceği veya ablasını takip edeceği bir şarkı olabilir. İşte örneğin Fasulye Büyüdü şarkısı çok bilinen bir şarkı.
Nasıl bir şarkı o? Yani sözlerini şöyle bir belki hatırlatsak, bilmeyenler varsa kendilerine göre bir müzikle belki oluşturabilirler.
Tabii olabilir. Ee, şimdi şöyle şu şekilde çocuğunuzun karşısında oturabilirsiniz sevgili aileler. Şimdi bana bak. Şimdi benim söylediğim sözleri sen de tekrar et ve hareketlerimi yap şeklinde yönerge verebilir ailelerimiz. Fasulye büyüdü, fasulye büyüdü, bulutlara kadar. Sonra da burada hadi hadi birlikte kendi ismimizi söyleyelim. İşte Seda tırmandı, Seda tırmandı, çıktı tepeye kadar. Üstünde dev var, üstünde dev var, kahkahalar atar. Hadi şimdi burada gülelim şeklinde orada ebeveyn çocuk etkileşimi de sağlayacak. Yani çocuğunuzla birlikte etkileşim de sağlayacak. Bir şekilde hep birlikte gülebilir, belki çocuğunuzu gıdıklayabilirsiniz.
Çok güzel. Peki sizce özel eğitim e, niteliğine sahip olan çocuklar bunu hafızalarına alabilirler mi? Bu tip şarkıları çok kolay öğrenebiliyorlar mı?
Şöyle, ritimli olduğu için aslında araştırmalar, yani bu ritmin e, hafıza özellikle kısa süreli uzun süreli bellek için ciddi anlamda olumlu olduğunu savunuyor. Bu yüzden önemli olabilir. Hatta biz işte sınıf kurallarını, belki evdeki işte günlük yaşam becerilerini bile şarkılaştırılması ailelere öneriyoruz tabii ki, yapabilirler. Çok önemli.
Yani e, görselleri tanımadan önceki ilk basamak olarak onları rahatlatmak ve de e, aileyle ilişkilerini sağlamak için böyle bir aşamayla başlıyoruz. Ondan sonraki aşamada çocuğa resimler gösteriyoruz ve o resimler üzerinden cevaplarını istiyoruz. E, sonraki süreçte nasıl devam edelim?
Şöyle, burada da ailelerden şu tür e, belki e, aileler çocuklarından şu tür e, yönergeler isteyebilirler. Şimdi bana bak, göster dediğimde göster, söyle dediğimde söyle şeklinde belki çocuklarının ilgilerini çekebilir ailelerimiz. E, burada resmi göstererek e, soruları sormaya başlayabilirler aşamalı olarak.
Hı hı. Ve ondan sonra çocuktan her birisine cevap vermesini isteyip e, onunla iletişimlerini geliştirirler. Bu sürecin belli bir zaman dilimi var mı?
Şöyle aslında e, diyelim ki çocuğunuz sordunuz, dediniz ki işte resmi gösterdiniz.
Kim top oynuyor göster dediniz. Çocuğunuz burada tepki vermedi, yani cevap vermedi size. O durumda beş saniye bekledikten sonra evet işte gösterdin şeklinde birlikte gösterebilirsiniz. Bunun gibi ya da diyelim ki yine görseli gösterdiniz. Kim top oynuyor söyle dediniz. Ee, çocuğunuz yine beş saniye cevap vermedi. Burada hmm, Ali şeklinde belki çocuğunuz yerine cevap verebilirsiniz.
Böylece onu aslında cevap vermişçesine e, güçlendirmiş ve ona bir motivasyon sağlamış oluyorsunuz, değil mi?
Elbette burada şu da çok önemli. Diyelim ki çocuğunuz cevap verdi. Mutlaka çocuğunuzun davranışlarını e, ve mutlaka çocuk, çocuğunuzun cevaplarını da pekiştirmelisiniz. Yani pekiştirmek, yani övgü vermek, e, o yaptığı davranışın ne kadar güzel olduğunu çocuğunuza belirtmek. Bu şekilde çocuğunuzu yaptığınız etkinliğe daha çok çekebilirsiniz. Ne gibi? Örneğin e, bana çok güzel bakıyorsun gibi. Ya da diyelim ki e, işte benimle çok güzel oturuyorsun gibi e, çocuğunuza bu tür övgüler verebilirsiniz. Yani davranışlarınızı övgüleyici.
Peki bu sürecin e, belli bir zaman dilimi içine yerleşmesi, diyelim ki on dakika, on beş dakika, yarım saat gibi sürelere yerleşmesi önemli midir? Yoksa tamamen çocuğun kendisine bağlı bir ilgi düzeyi mi söz konusu?
Tamamen çocuğun aslında bireysel ihtiyaçlarına göre bu süre değişmekte. Ee, ama burada cevap süresi çok önemli tabii ki. Biz beş altı saniye şeklinde bir cevap aralığı mutlaka çocuklarımızdan bekliyoruz.
Peki bu konuda son olarak toparlayacak olursak e, eklemek istediğiniz boyut var mı?
Şöyle söyleyebilirim ailelere aslında. Çok basit şekilde evde kendi resmi hazırlayabilirler veya e, bu görsel, bu resimleri de bir yerden de edinebilirler. Evlerinde resimli kartlar varsa eğer. Burada önemli olan nokta olabildiğince çocuk ve ebeveynin, yani anne veya babanın etkileşimini yüksek tutarak görsellerle ilgili cevap vermesini sağlayabilmek. Bu televizyonda bir ekran da olabilir belki veya indirdiğiniz bu uygulamadaki görsel de olabilir. Çünkü bizim burada amacımız aslında okuma yazma becerilerini güçlendirmek. Buna dair olabildiğince motivasyon, çocuğun motivasyonu da yüksek tutabilmek.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, İnşallah ailelerimiz bu konuda sizin e, yönlendirdiğiniz şekilde e, evlatlarıyla güzel zaman geçirip onlara faydalı olacaklardır. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.